Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park yarınki Perşembe günü yarışları çalışmaları bitti. Bunu kaydını yapıp yayınlayacağım. Öncelikli olarak beğeni yapan, yorum yazan arkadaşlar çok teşekkürler hepinize. Çok sağ olun. Ee, siz varsınız ki ben devam ediyorum. Bunu böyle bilin. Teşekkür babında alıyorum beğenilerinizi. Büyük bir çoğunluktan teşekkür alamasam da yapanlara teşekkürler, sonsuz teşekkürler. Bu zor günlerde inan destek oluyorsunuz bana. Zor bu işleri ortaya çıkarmakta, onu da ileteyim yani. dokuz koşusu var. Yarışlar şartlı maiden yarışlar üzerine kurulmuş. Yani mantıken favori plase, plase bitmesi gereken yarışlar. Sürprizler maidenlardan, görünmeyen atlardan gelir, gelmesi gerekir. Şartlarda çok aşırı sürpriz olmasa da arada bir grubun en kötü atını birinci yapıyorlar. Bilginiz olsun. Kısaca açıklamış olayım yarışları da. Hemen başlayalım birinci koşusuyla. Ee, bu grupta iki tane atım var. Ayrılmış vaziyette. Handikap puanlarından görüyorsunuz zaten yetmiş dokuz yetmiş yedi. Maiden yarışları olduğu için az yarışlar var. Beni zorlayan yarışlardır. Türkiye'de, ülkemizde de böyleydi. Burada da böyle. Çünkü atlar tam kendini göstermiyor. Handikap puanlarını tam alamıyorlar. Ben de haliyle yanlış atlara yönelmiş oluyorum kendi adıma. Umarım doğru yapmışlardır handikapörler işlerini. Biz de ona göre yorumumuzu yaparız. Tek yarışta yetmiş üç yetmiş yedi handikapını almış. Ben de yetmiş üç çıkan dokuz ve altı yarışı gözüken on numaralı atın handikap puanları bende eşit çıktı. İkisini beraber değerlendirmek kaydıyla koşu görmüş atın daha avantajlı olduğunu düşünerek on birinci atım dokuz, ikinci atım olacak. Bu atların arasına on dört beş nolu atlar girmeye çalışacak. üç de bunlardan sonra gelen yeşil bölge atı oluyor arkadaşlar. Burada handikapsız atlarımız var. Her zaman söylüyorum. Puan favori verilirse tek atın. Puan çıkarsa da mutlaka ekleyin arkadaşlar. Bu handikapsız atlara. Bildikleri vardır. Puanlamaya girmişlerdir. İlk dörtte beşte veriliyorsa mutlaka ekleyin. Evet, ikinci koşuya gelelim. Burayı geçtim. İkinci koşu da gene maiden satış koşusu. Satlık atlar. Maiden olması dediğim gibi beni zorlayan, işte yarışları olmayan atlar olduğu zaman her zaman beni zorluyor. Tam çözemiyorum. E, handikapörlere kalıyorum tamamen. Burada da benim gördüğüm altı nolu at elli sekizde grubun üstünde bir at gözüküyor. Favorim. Yani normal olarak herkesin de favorisi çıkması gerekir. Tabelası son yarışı kötü. Bu yıl bir yarış koşmuş. Altıncılık iyi bir şey değil ama büyük attır, favoridir. Bence eklenmeli, yazılmalı. on numara rakip durumunda elli sekiz kırk dört, normal handikapları altmış dört elli altı. Diğerleri kötü atlar arkadaşlar ve birbirlerine çok yakınlar bence. Bu iki atın dışına çıkarsa da sürprize gebe bir yarış konumunda, bilginiz olsun.
Gene handikapsız atlardan puanlamada puan alan at varsa mutlaka değerlendirin. Çünkü grup zayıf gördüğüm kadarıyla. Hele Altınoğlu koşmazsa, Altınoğlu at, grup iyice zayıf bir gruba dönüşecek. Buradan tutturan gelir arkadaşlar. Zaten bin yüz metre mesafe. Evet, burayı da anlattım. Geçiyorum. Şartlı bir yarışa geldik. Üçüncü koşusundayız. bin iki yüz metre kum koşuyorlar. üç yukarı diyor. üç yaşlı İngiliz'i ayırdım zaten, en düşük handikap puanı buna ait. Yukarıdan bir nolu at bende büyük kaldı. Yeşil bölgenin büyük atı kaldı. Genelde bu atlar iyi koşar. İkili de kalırlar. Birinci de olurlar. Öncelikli bu atım. Sonra yeşil bölgenin diğer üç ve dört nolu atları olacaktır. Eğer bu atlar bir koşmazsa sürprizi kim yapar? altmış gündür koşmayan altı, sonra da yedi yapar. Sürprize kalan atları bunlar. Ama gene çok yakınlar birbirlerini, görüyorsunuz. Totolarını aldı, aldanmayın arkadaşlar. Bir atın at, totosunun çok iyi olması demek o atın çok kaliteli bir at olduğu anlamına gelmez. Handikapör bunu görür. Çok kaliteli bir atsa burada altmış dört değil de seksen dört olur. Buranın da en güçlü atı olurdu. Gördüğünüz gibi değil. Dikkat edin. Gelmez değil, gelirler. Ama grubun eşit şans safkanları durumdalar. Şu an için bu grupta benim gördüğüm durum bu. Evet, burayı da anlattım. Geçiyorum sonraki yarışa. Şartlı maiden yarışlar devam ediyor gördüğünüz gibi. Bence şartlılardan değil de maidenlardan sürprizi, büyük sürprizi orada yapacaklar gibi. Her programda bir tane at geliyor arkadaşlar. Sürpriz yapan, ciddi anlamda sürpriz yapan bir at geliyor ki yani tahmincilerin o atları söyleme ihtimali çok zor. Yurt içi, yurt dışı tahminci arkadaşları. E, öyle at getiriyorlar. Bilginiz olsun. Ben buradan görebiliyorum yani atın durumunu, yani handikapını aldıysa kalitesini görebiliyorum. Burada da on numaralı at, e, Too Sexy, enteresan bir isim. E, Tyler Gaffalione ile favori çıktı. seksen yedi ile grubun en kaliteli atı, zaten handikapı da onu gösteriyor. Ben de kaliteli at gördüğüm anda nedense içim ısınır. Tek bırakabilirim. Rakip potasında üç numarayı e, Louis Saez'in atını görmüşüm yetmiş yedi ile. Akabinde altmış gündür koşmayan on bir var mesela. Aşağıda bir on üç var yetmiş sekiz ile. Yakın atlar birbirlerine. sekiz var, dokuz var. Hani değerlendirmek isteyen arkadaşlar için beş var. Bu gruptan çıkması lazım birincinin. dört koşmayacaksa şayet, üç de koşmayacaksa bu atları değerlendirmenizde fayda var. dört birinci atım, üç ikinci atım. Tabloya hakimsiniz artık. Gene koşmayan atlar var. Mutlaka değerlendirin. Ee, yüksek puan çıkıyorsa bu atlara. E, çıktığı anda affetmeyin arkadaşlar. Benim görmediğim atlar bunlar. Bilmediğim at. Tapit'in atı var mesela. Belki puan çıkabilir. E, Tapit'i ülkemizdeki yavrularından biliyoruz zaten. E, kaliteli bir aygır olduğuna inanıyorum ben bu Tapit'in. Evet, burayı da anlattım.
Çok yakınlar birbirlerine. Geçiyorum. Beşinci koşuya geldik. Burada da satış koşusu şartlı bir yarış var. dört yukarı dediğine göre üç, üçlü vardır dedim ama üç, üç yaşında İngiliz atı yok. O yüzden beş ve altı yaşında İngilizler var. Burada bakın daha net anlaşılıyor. Benim tabloların çıkış sebebi buydu zaten. Koşu kazanmış, para kazanmış atlar grubuyla para tam olarak para kazanamamış ama kalitede kalmış atların yarışı olacak bu yarış. Bir nevi benim listelerimin, programlarımın çıkış sebebini oluşturan bir yarış olacak. Burada ben size öncelikle altı, sonra sekiz ve dört nolu atları mutlaka kuponlarınıza yazmanızı öneririm. Sürprize kalır bu atlar, sürprizi yaparlar zaten, görüyorsunuz tablolardan. Bu işareti verdiğim atlardan büyük olasılıkla sürprizli ganyanlı atlar çıkıyor. Sebebi de bu arkadaşlar. Handikapını alır, koşu kazanır, handikapını alır ama kazandıkça kalitesini düşürmeye başlar. Çünkü grupları değişir arkadaşlar. Koştukları atlar değişir. Şimdi bu at geldi, arka arkaya üç yarış kazandı. Çok kalite gördük. Şu üçüncü birinciliğini aldı. Şu altıncılığında büyük bir ihtimal arkadaşların çoğu bu atı tek oynayacaktı. Ya da ikililerinde kullanacaktı. Ama grup değiştiriyorlar işte kazandıkça, gelirleri arttıkça at da altıncı oluyor. Şu an altı dört üç totosu var. Yani kendi grubunu arıyor aslında, kazanır. İyi bir attır. Kazanan at her zaman iyidir arkadaşlar. Yani her zaman için söylediğim bir şey bu benim. Kazanan atlar her zaman için iyidir. Ama at grubunu aramakta. Bundan daha kaliteli atlar, yaklaşık ikiye katlayacak at var, altı nolu at. Öncelik bunlarındır yarışlarda. Eğer altı, dört, sekiz koşmazsa buradaki yeşil bölgenin büyük atı. O da altmış iki gündür start almıyor. Totosu berbat görüyorsunuz. Son iki yarışı daha doğrusu. elli sekiz. Sonra kırk yedi, kırk beş. Bakın daha kırka anca inebildim ben. En alttaki atın elli üç. Koşu kazanmamış. Yani ne kadar zor yarış olduğunu da söylemiş olayım. Eğer bu üç at koşuya girmeyecekse şu elli sekiz dahil yarışta bütün atların şansı eşit arkadaşlar. Yarın hep beraber izleyelim koşuyu. Görelim bakalım nasıl sonuçlanacak. Ama benim önerim size bu aşağıda sürprize çıkan atların önceliğe alınması. Sonra tabii ki tuttuğunuz atlar sıralamamda böyle gidiyor. Normalde burası yeşil bölgenin birinci çıkardığı yerdir. Şu bölgeden çıkar. Normali bu. Sürpriz de bunlar yapar. Her zaman söylediğim şeydi. Ama bu yarışta sanki bana direkt bu atlar çok şanslı gibime geliyor. Evet, burayı da bayağı uzun konuştum, anlattım ama tabloyu da anlamanız için yapıyorum bunu. Yani bazen sorular geliyor. Bilmiş olasınız. Geçiyorum burayı da.
Tekrar şartlı bir yarış var ve aynı olaylar burada da var. Ne yazık ki bu güçlü at dediğim, kaliteye kalmış at dediğim hiçbirisi yeşil bölgenin içinde değil. E, şu anlama geliyor. Yani buralardakiler favori çıkacak, özellikle dört numara. Bakın dört yarış kazanmış. Gücü yirmi altı. Grubun en kötü atının da altına indi. otuz altıya yirmi altı. Yani sadece bu iki at koşsa inanın ben altıyı yazarım bunun yerine. Sebebi kazandıkça kalitesini bu şartlı yarışlarda düşürürler. Eğer handikap puanı altmış sekizde kalmış bakın. Bu kadar kazancı altmış sekiz olmaz, yetmiş sekiz olurdu, seksen sekiz olurdu. Bu kadar kazancı. Ama yok, almamış, handikapör vermiyor. Diyor ki sen daha zayıf gruplarda birinci oldun. E şimdi üst gruplara çıktı bu at. Üst gruplar dediğimizde işte bu atlar. Örneğin sekiz at, sekiz nolu at, iki nolu at, elli iki elli beş. Ya bunları dikkate almak zorundayız. E, bu atlar, bu atın geldiği grubunda koşsalardı bir, aynı Toto'yu onlar da yapardı. Samimi söylüyorum yani genelde zaten budur. İşte bu tablolar hazırlama sebebim de bu iyiydi kendime. Faydasını gördüm arkadaşlar. Umarım siz de faydalanıyorsunuzdur. Fazla da uzatmayayım lafı. Bu iki atı tutuyorum. Öncelikle bu iki at büyüklük sırasını görüyorsunuz. Gene yeşil bölgeden çıkması gereken birinci. En azından ikinci bu bölgeden çıkması gerekir. Buradan bir iki. Buradan da birincilik bekliyorum aslına bakarsanız. Kalite olarak buradalar. Karar size ait. Önerim bu. E, takip etmeye devam edin diyeyim. E, tablolar bu şekilde çalışmalar devam edip gelecek, karşınıza çıkacak. En azından size dördü ben tek önermiyorum arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Yani en, faydam bu olacaktır en kötü size. Dördü size tek attırmam. Beni takip ettiğiniz sürece böyle atları da tek önermem hiçbir zaman için. En iyi jokeyinin binmesine rağmen Luis Saez'in tek önermeyeceğim. Geçiyorum. Tekrar maiden koşu geldi. Burada da iki at ayrılmış durumda. seksen dörde seksen bir ile. Handikap puanlarından da belli zaten. Zaten az yarış görmüşler. yedi beş bu atları ayrımsız yazmanızı tavsiye ederim. E, çok tuttuğunuz at varsa tabii ki tek atın. E, benim burada önerim birinci atım da beş numara. Bu da yaşından dolayı arkadaşlar. beş yedide bir ikili bekliyorum. Bilginiz olsun. Burayı da geçiyorum. Atların durumları bu. Kaliteleri bu. Kararı size bırakıyorum artık burası için. sekizinci koşudayız. Burada da şartlı dişi yarışımız var ki yeşil bölge istiyor gene ama aşağıda da kaliteli kalmış atlar gene aynı durumdalar. O yüzden yeşil bölgenin kalitelisini aldım ki koşmuş son beşinciliği sekiz numara benim birinci atım.
Sonra Luis Saez bakın burada her ne kadar yukarıda şanslı olmasa da bence az da, az da olsa şansı var Luis Saez'in ama öncelik sekizin sonra dördün arkadaşlar. Bakın bir iki Toto'yu yaptı. Hala elli sekizde. Bu koşuyu kazanırsa yedinin yanına gelir. Kalitesini düşürür ama kazancı yükselir. Böyle bir at durumunda. sekiz birinci atım, dört ikinci atım, sonra yedi altı bir iki üç diye gidecektir burası. Sürprizi kim yapar? Bu kırmızı turuncu ile işaretlediğim yerden çıkacağını her zaman söylüyorum. En azından burada yeşil bölgeden de ikincinin en kötü ihtimalle çıkması gerekiyor. Güvenebilirseniz de, eğer inanıyorsanız da yarınki A G F'lere bakarsınız, ben kesinlikle bakmıyorum. sekiz e, favori çıkıyorsa da tek atın geçin, korkmanıza gerek yok. Geliyorum son koşusuna, dokuz, dokuzuncu koşu gene maiden. Şartlı maiden, şartlı maiden gittiler. Maiden'larda ters atlar olabilir. Şuralar bak hala handikapsız. Hala saklı atlar vardır bu grubun içerisinde. Handikapörün de tespit etmediği, bizim de göremeyeceğimiz at grubu vardır. Diğer maiden'larda olduğu gibi. Yarışları çok az. Sürprize açık yarışlardır. Öncelikle ben handikaplardan gittiğim için on beş nolu atı önereceğim. Burada çıkacak atlar da olacak. Gözüküyor artık, biliyoruz, öğrendik. İkişer tane yedek atlarla giriyorlar devamlı. Ee, çok at yazmam da anlamsız kaldı. Birinci atım on beş nolu at kalırsa, eğer çıkmazsa, sonra on dört on bir diye devam eden ve bu sırayı takip etmenizi önerdiğim bir listem var. Ee, dediğim gibi favori, plase buralardan çıkarlarsa da puan verilirse mutlaka ekleyin, kuponlarınız olsun, tavsiyem budur. Ee, evet, bugünlük bu kadar. Tablo vermeyeceğim arkadaşlar. Tablo çalışmam olmadı. Çok uzun da sürüyordu. Hem de hakim olmadığım ve yarıştan çıkan atların da çok olmasından dolayı istediğim sonucu alamadım ben tablodan. Ülkemizdeki, güzel Türkiye'mizdeki yarışlar başladığında hem hakim durumda olacağım, hem atları bilmiş olacağım ki daha güzel, daha verimli tablolar hazırlayıp size sunabileceğim. O yüzden takip etmeye devam edin. Faydalanacaksınız, ona eminim. Bir gün, bugün olmazsa yarın bu tabloların faydasını göreceksiniz. At yarışını bilen, at yarışından anlayan, handikaptan anlayan, kaliteden anlayan kişiler mutlaka faydasını görür. Düz mantık giderseniz çok fazla faydası olmaz. Evet, tekrar beğenileriniz için çok teşekkürler. Özellikle beğenip mesaj yazan arkadaşlar, bana inandığınız, güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyen arkadaşlara da kızmıyorum. Sağlık olsun. Sağlıcakla kalın diyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.